Yemekten sonra tabağı sünnetlemek. Yemek yenilen tabağı tamamen bitirip sünnetlemelidir. Sofrada düşen lokmayı alıp yemek sünnettir. Nitekim Câbir radıyallahu anh, Resûlullah sallallâhü aleyhi ve sellem bize yemek kabını tamamen silip yemek bırakmamaya dikkat etmemizi emir buyurdu demiştir. Bu âdetleri yemeği israf etmemek ve yemeğin bereketini tamamen elde etmek içindir denilmiştir. İmâm Nesâî rahimehullâh, tabakta kalan yemek kalıntıları sünnetlenmedikçe tabak sofradan kaldırılmaz buyurmuştur. Kâdı İyâz rahimehullâh da dedi ki, bu hadîs-i şerifte tabakta kalan yemeğin artığını tamamen yemenin hikmeti, yemeğin azlığını tahkir etmemek içindir. İmâm Nevevî rahimehullâh da şöyle demiştir: Bir kimsenin yemesi için hazırlanan yemekte bereket olduğu muhakkaktır. Lakin malum değildir ki o bereket yenilmiş olan yemekte midir, tabağın içinde kalan yemekte midir, yoksa sofraya düşen lokmada mıdır? Bu sebeple uygun olan tabakta ve sofra üzerinde yemek kalıntısı bırakmamaktır. Yine hadîs-i şeriflerde buyurulmuştur ki, kim tabağını güzelce sünnetler ve ellerinde yemek artığı bırakmazsa Allâhü Teâlâ onu dünya ve ahirette doyurur. Kim bir kapta yemek yer ve sonra da onu güzelce sünnetlerse o kap o kimse için istiğfarda bulunur. Muhakkak şeytan sizden birinizin yaptığı her işte hazır bulunur. Hatta siz yemek yerken de gelir. Şayet birinizin lokması düşerse üzerindeki tozu, toprağı temizleyip onu yesin. Şeytana bırakmasın. Şayet temizlemek mümkün değilse bir hayvana verilir. Öyle bırakılmaz. Hulasa, şeytan daimi surette insanın yanında ona musallat olmaya çalıştığı için müminin ona karşı uyanık ve hazırlıklı bulunması, onun desiselerinden korunması icap eder.